Fatma Dol, Yeşilyurt Şehit Yusuf Parlak Çok Programlı Anadolu Lisesi. Kralın Kızı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde uzak diyarlarda yaşayan kralın Ayçiçek adında bir kızı varmış. Ayçiçek dünyaya geldikten sonra annesi vefat etmiş. Kral Ayçiçek'in hep mutlu olması için elinden geleni ardına koymazmış. Hatta hep el üstünde tutmuş. Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmazmış. Ayçiçek babasının böyle davranması sonucu şımarık bir çocuk olmuş. Ayçiçek hizmetçilere emir yağdırır, her istediği hemen önünde olsun ister. Hatta Ayçiçek hata yaptığında kral çalışanları cezalandırırmış. Ayçiçek bir gün kimseye görünmeden tek başına dışarı çıkmış. Hizmetçiler ise Ayçiçeği odada uyuduğunu zannetmişler. Kral hizmetçiyi, hizmetçiye Ayçiçeği yanıma çağır demiş. Hizmetçi odaya bakmış, Ayçiçek yok. Hemen herkese haber verip sarayı didik didik aramışlar. Bulamayınca krala kızın sarayda olmadığını söylemişler. Fakat kral hiddetlenmiş ve hizmetçiye tokat attıktan sonra onu kovmuş. Her yerde ayçiçeği arıyorlarmış. Ayçiçek ise ormana gitmiş, çiçek toplamış ve bir kelebeğin peşine düşmüş, ormanın derinliklerine kadar inmiş. Geri saraya dönecekken de yolunu kaybetmiş. Akşam yaklaşmış. Ayçiçek yürümüş, yürümüş ve bir tavşan görmüş. Tavşanı takip etmeye başlamış. Tavşan onu ormandan çıkarıp saraya giden yola götürmüş. Ayçiçek sarayı görünce sevincinden tavşana sarılmış ve öpmüş. Kral kızını kapının önünde ümitsiz bir şekilde bekliyormuş. Ayçiçek babasının boynuna atılmış. Kral, sen neden saraydan uzaklaştın diye sormuş. Tek başına dışarı gez, tek başına dışarıya çıkıp gezmek istedim baba demiş Ayçiçek. Gözünün içine bakıp gözlerini yaşar, yaşarınca babası kız, kız, kızına kızmaktan vazgeçmiş ve onu affetmiş. Ayçiçeğin kaybolmasından bir hafta sonra kral kızının on beşinci yaş gününü kutlamak için hazırlıklar başlatmış. Kral kızı uyanmadan odasına çok güzel elbiseler, yüzükler, kolyeler, halhallar, tokalar hazırlatmış. Ayçiçek uyanır uyanmaz bu kadar güzel şeyi görünce havalara uçmuş. Kral Ayçiçek'e doğum gününü kutlarken bir de mutlu bir haberim var sana demiş.
Kral kızının elinden tutarak "Bir karar aldım. Benimle evlenmek isteyen bir kadın var" demiş. Ayçiçek şaşkınlık içinde babasına bakarken, "Baba, ben senin mutluluğuna asla engel olmam. Eğer istiyorsan evlenebilirsin" demiş. Ertesi gün kral düğününü başlatmış ve evleneceği kadını Gülnaz ile beraber hazırlıklarını seyretmişler. Ayçiçek'in bilmediği Gülnaz'ın iki tane de kızı varmış. Onlar Gece ile Gündüz adlı ikizlermiş. Kral Gülnaz ile evlendikten sonra saraya taşınmışlar. Kızları ile birlikte hep birlikte yaşamaya başlamışlar. Ayçiçek üç kişinin geldiğini görünce ortalığı birbirine katmış. Bağırıp çağırmış. Ben bunların hiçbirini istemiyorum diyerek kendisini odaya kapatmış. Kral, onlar artık senin kardeşlerin. Onlara böyle yapma, beni çok üzüyorsun deyince Ayçiçek babasının üzülmesine dayanamamış ve kabul etmiş. Hizmetçiler akşam yemeğini hazırlamış. Kral herkesi sofrada görmek istiyormuş. Gülnaz kızlarını yanına alarak sofraya gelmiş. Ve aynı kendi kızlarına sarıldığı gibi Ayçiçek'e de sarılmış. Ayçiçek ilk başta şaşırmış ve kendi annesi sarılırmış gibi mutlu olmuş ama belli etmemiş. Bir gün Ayçiçek gece ile gündüze iftira atmış. Babasının yanına gidip gece ile gündüz benim takılarımı çalmışlar demiş. Bunun üzerine kral gece ile gündüzü cezalandırmış. Gece ile gündüz artık Ayçiçek'le konuşmayı kesmişler. Ayçiçek koca sarayda kendini yapayalnız hissetmeye başlamış. Bir zaman sonra Ayçiçek hatasını anlayıp babasına her şeyi doğru bir şekilde anlatmış. Yaptıklarına pişman olmuş. Gece ile gündüzden özür dilemiş. Üvey annesi ve kardeşleri Ayçiçeği affetmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de sevgi dolu olanlara.